Merhaba arkadaşlar, Sevde Güneş ile Lego ev şey, Lego değil. Ne eviydi Sevde Güneş?
Tahta.
Elsa ev.
Evet.
Elsa ev yapmaya geldik.
Evet. Şu anda yatağımdayım.
Sevde Güneş'in şu anda yatağında Elsa çarşafıyla Elsa yatağında Sevde Güneş şu anda.
Ay.
Orada yatağının tüylerini bozmakla meşgul.
Hayır, tüylerini düzeltmekle meşgulüm.
Hadi çıkart bakalım Elsa evinin parçalarını.
Çok zor ama çok zor çıkıyor ama. Ama çıkmıyor bunlar hiç. Çıkmıyor. Sonra bu eve eşya koyacağım.
Tamam.
İki tane parça.
Bir sürü parçası varmış evin, değil mi?
Evet. Bir tahtası eksik ama.
Hangisi eksik?
Tahta gerekiyor. Tahta vardı ya.
Daha kaldı mı parçası?
Var. Bundan.
Sevde Güneş'in burada Elsa kutusu var. Elsa dosyalığı var.
Ete dosya yok.
Dosyalık var.
Dosyalık ne ya?
Evet, yap bakalım nasıl yapacaksın. Zor olacak mı senin için?
Bebeğim yemek kabı var.
Baby'lerin yemek kabı var.
Hayır, bebeler.
Babylife.
Evet.
Hadi başla evi.
Yardım et bana. Onlar çıkıyor sonra.
Sana yardım mı edeyim?
Evet. Bu atkı. Bu mu atkı? Böyle mi bu?
Evet, bir alt kat onların.
Bu böyle, burası mı o?
Bilmem.
Bu burası. Bu burası değil mi?
Evet.
Ha, tamam. Şimdi oraya bak. İkimiz yapalım. Kısa mı yaptın?
Ne?
Kısa mı yaptın?
Yok, uzun yaptım.
Peki. Hı.
Tamam, hadi.
Gelsene birlikte yapalım.
Geliyorum hemen.
Düz.
Bu değil ki.
Ben buradan yardım edeyim sana.
Evet, bunu taktık.
Şuraya koy. Evi buraya koysan burada yapalım.
Tamam.
Tam orada yap. Ben de bak oradan yardım ederim sana yapamadığım parçalara.
Bunu yapamıyorum.
Tam bana gönder.
Geri şurasını demiş.
Aa, yaptın.
Ben geri çıkıyor.
Tamam. Yaptık.
Geri bir tane daha var. Onu da ben yapayım. Tamam. Ay çıktı. Ya yine çıktı bu. Çıkıyor. Ve alt katı.
Yo, yapılmış.
Evet, yaramadı.
Biraz geri git.
Alt katını yapalım. Ay. Böyle mi yapıyor bu? Delikleri dolu.
Doğru geldi mi deliklere?
Yok. Şu oraya gelmesi gerek. Ay.
Hepsi çıktı.
Çıkıyor.
Şöyle olması gerek. Şunların deliği nerede? Bu tamam, bu da tamam. Bu da tamam, bu da tamam. Bu da tamam. Bu. Bu da tamam.
Burası kadar.
Dur sen orada bekle. Dur oraya vereceğim şimdi.
Durdurdun mu?
Durdurmadım, oraya vereceğim şimdi sana.
Ha tamam ya. Oy. Yatak da varmış bir de.
Evet, bu katı tamam. Ters oldu sanki.
Ha. Düz. Ay, tıkı. Tıkın da orada.
Bunu doğru taktık şu an. Nasıl bir ev olacak acaba?
Ay çıktı. Çıktı bu ya. Çıktı değil mi baba?
Evet kızım. Şurada, diğer taraf burada kızım.
Bak Barbie etiket de size.
Evet. Şimdi diğer katı çıkacağız.
Diğer katı çıkıyoruz. Dık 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 dıktan. Dur yaparım ben ya. Yapabilir miyim? Ha yaptım ben.
Ben yapamadım daha.
<laughs> Oy. Çıktım.
Oy çıktı.
Çıktı bu taraf.
Dört katı var değil mi? 5, 6, 7, 8.
Burası yine çıktı ya.
Sen mi taktın acaba ya? Taksak mı?
Ben taktım, burasını taktım. Burası nerede?
Ay. Ay. Çıktı. Ay. Ay. Oy.
Tamam, burası da tamam. Hah, burası da tamam ama burası. Bir bu taraf kaldı. Şurayı da taktık. Evet.
Şimdi artık katı da.
Evet, tüm katları tamam.
Şimdi bunu takacağız. Sonra aksesuarlar.
Evet, şu an üstlerini takıyoruz.
Takıyorum.
Elsa'nın evi bitmek üzere.
Sonra kendilerini mi getireceğiz?
Evet.
Büyüğünü getireceğiz değil mi?
Evet.
Ay. Lol bebekler yaşıyor burada mı?
Elsa'nın evinde lol bebekler mi yaşıyor?
Evet. Lol bebek evi almadığın için öyle.
Ha, onu da alırız o zaman.
Alınca bu ev senin olur. Tamam.
Hazır. Önlerini de koy.
Şimdi aksesuarlar.
Aksesuarları koyuyor şu an.
Masa. Aşağıya. Ay. Bu masa.
Evet, masayı nereye koyduğuna bakalım Sevde Güneş'in. Şuraya masayı koydu. Gördünüz mü? Ben gördüm. Masası burada. Sandalyelerini koyuyor şu an. Evet, bir sandalyeyi o tarafa koydu. Bir sandalyeyi bu tarafa koydu. Aha, Elsa ve lol bebekler çatıda yatıyormuş. Yatakları çatıda.
Evet, çatıda yatıyorlar. Buraya eşya gerek.
Onları nasıl koyuyorsun? Bunları nereye koyman lazım?
Bak bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bunu sen mi aldın?
Ne ki onlar?
Bunlar.
Evet, Tweety. Neymiş bunlar bakalım. Aa, Tweety'ler.
Ay.
Bugs Bunny.
Baskı ne? Ay, kedi.
Kedi Tom mu? Tom.
Hayır, konuşmuyor.
Jerry o. Bu Tweety. O da o emoji kalp. O Sylvester. O da emoji.
Hayır.
Yapamıyor.
Emojiler burada, tweetler burada.
<laughs>
Hadi şu parçaları da koyalım.
Dışlılar. Bak ben eşya buluyormuşum. Lol bebekleri eşya buluyorum ben. Bir şey.